Herkesteki beklenti %45-50, bir 5 puan da refah payı %50. Yani benim beklentim, bana soruyorlar ve <laughs> izleyenlerden de arkadaşlarımdan söylediklerimden özür diliyorum. Ben 25.500 lira bekliyordum.
Evet, 25'in altında aslında bekleyen yoktu.
Olmayacak.
%30 zam aslında herkesi şaşırttı. Sayın Albayrak, bu noktada size sormak istediğim sorulardan biri de asgari ücretle birlikte değişecek başka noktalar, başka kalemler de var. Onun da bir fotoğrafı var elimizde, derledik hangi kalemlerde değişiklikler olacak.
Memnuniyetle.
Onlara bir bakalım isterseniz. Sonrasında da bu asgari ücretin sektörlere yansıması hakkında konuşalım istiyorum.
Tabii.
Kıdem tazminatı, işsizlik maaşı en düşük ve en yüksek katmandan, GSS 65 yaş ayrı, engelli ayrı, engellilik derecesine göre aylıklar, isteğe bağlı sigorta, doğum askerlik borçlanması, stajyerlik maaşları gibi birçok kalemde de sizin aslında biraz önce de belirttiğiniz gibi sadece bu %30'luk zam asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili bir şey değil. Birçok kaleme de etkisi olacak. Siz bu etkileri nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bunlara yapılan zamlar belirlendi mi? Kesin mi?
Evet, şu an asgari ücretin belirlenmesiyle bu şekilde konuşmalar geçiyor.
Şimdi mesela ben bugün bazı yani esnaf arkadaşlarımla konuştuğumda mesela birçok konuda gelen zamların, yani devletin vergileri yansıttığı %43-45 civarında olduğu. Mesela motorlu taşıtlara koymuş olduğu vergi %43 herhalde artmış.
Şimdi Ocak ayında zaten yapılacak ilk ödemelerle net olarak belli olacaktır. Ama şimdi sonuç olarak %30 zamla birlikte bu kalemlerde de aşağı yukarı benzer rakamlarla bir fark yaşanacaktır.
Mutlaka şimdi o yüzden sonra hani belirlendi mesela işsizlik maaşı en yüksek aylık 15.989 lira idi. Şimdi 20.786 lira, yaklaşık %30.
Evet.
En az %30 yansıması lazım ama burada <laughs> devletimiz bazen şöyle uygulama içerisinde. Yani asgari ücrete veya emekliye veya memuruna diyelim ki %30, şimdi bilmiyorum memura ne kadar zam yapılacak bilmiyorum. Ama diyelim ki 30 civarında memura yapıldı. Bu bir bilgi değil.
Evet, evet.
Tamamen rakamı sallıyorum.
Evet.
Ama devlet kendi almış olduğu vergileri, motorlu taşıtlar vergisi gibi, emlak vergisi gibi, işte başka vergiler, gelirler vergisi gibi bunları 30'a göre artırmıyor, daha fazla artırıyor. O zaman işverenler de isyan ediyor, işçi de isyan ediyor. Şimdi belli bir sıkıntılı yıllardan geçiyoruz. Sadece Türkiye olarak değil, dünya olarak ekonomide belli sıkıntıların yaşadığımız bir gerçek. Bunu, bu acı ilacı içerek, bir de biz birkaç olay, özel, Türkiye'ye mahsus olay yaşadık.
Evet.
Bir tanesi 6 Şubat 2023 depremiydi ki 104 milyar dolar bir maliyetinden bahsediliyor.
Evet. Evet.
Covid bütün dünyada oldu. Bir de yakın çevremizde Savaşlar çıktı ve bunlar ticaretlerimizi engelledi. Ya örnek veriyorum, mesela biz İsrail'in ticaretimiz sıfıra indi.
Evet.
Tabii ki inecek, iyi de oldu. Tebrik ediyorum. Hükümet doğru bir karar aldı ama oradan bir kar ediyordu.
Evet. Evet.
Devlet de millet de. Ukrayna ve Rusya ile olan ticaretimize kesintiler oldu, azalmalar oldu. Bunlar da etkiliyor. Deprem etkiliyor. Seçim ekonomisi yaşandı ve maalesef EYT diye kısaca bilinen emeklilikte yaşa takılanlardan yaklaşık 2,5 milyonda 5 milyon insan arası bir yeni emekli nüfus katıldı aramıza.
Evet.
Bu Türkiye'nin bütçesini çok ciddi sarstı.
Evet.